Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sadece iki malzemeden oluşan, çok kısa sürede yapıp çayınızın kahvenizin yanında tüketebileceğiniz susamlı bir tatlı yapıyoruz. Tatlımız için sadece 1 su bardağı susam, yarım su bardağı pekmez gerekli bize. İlk önce tavamızın altını açtık. 1 su bardağı susamımızı tavamıza döküyoruz. Yanmamasına dikkat ederek pembeleşinceye kadar susamımızı kavuruyoruz. Susamlarımız kavrulmaya başladı. Renkleri dönüyor. İyicene kavuruyoruz. Pembeleşiyorlar. Altını kısalım ocağımızın. Yanmasın susamlarımız. Kızardı susamlarımız. Şimdi pekmezimizi ilave ediyoruz. Pekmezimizle birlikte susamlarımızı birkaç dakika bu şekilde kavuruyoruz yine. Pişecek, kaynayacak biraz. Altı kısık yine ocağımızın. Karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Evet, pekmezimiz çekilmeye başladı. Hafif altı açık ocağımızın. Bu şekilde kavuruyoruz. Biraz katılaşıncaya kadar. Helva gibi kavuruyoruz.
Susamımız pekmezimizi iyice çekti. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Evet, pekmez ve susamımız bu şekilde ılıdı. Tam soğumayacak. Tam soğuduğunda sertleşir, yuvarlayamayabilirsiniz. Ilıkken bir parça alıyoruz ve yuvarlamaya başlıyoruz. Minik toplar elde edip çayımızın, kahvemizin yanında afiyetle tüketiyoruz. Bu şekilde yuvarlayıp tamamen soğumamasına dikkat edin. Hafif ılık olacak. Susamlı pekmezli toplarımız servise hazır. Ben yanında çay tercih ediyorum. Siz kahve de tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Afiyet olsun şimdiden.